Dinle şapkanın ne alakası var? Birisi vicdan işi, öteki medeniyet.
Reis Bey, ne vicdan medeniyetten, ne medeniyet vicdandan ayrılır. Din sadece Allah'la kul arasındaki bir düşünceden ibaret değildir. Hayatın her safhasını rıza-i bariye göre tanzim etmiştir. Kur'an ve sünnette, icma ve kıyasta bu alenen çerçevelenmiştir. Bir insan dinin hükümlerini ya toptan reddetmek ya da kabul etmek mevkiindedir. İslam dairesine ancak bu takdirde girebilir. Kısmen kabulü mümkün değildir.
Ne demek bu şimdi? Şapka giyen kafir mi olurmuş?
Biz şapkaya karşı değiliz reis bey. Mesele şapka meselesi değildir. Ve dahi şapka medeniyet demek de değildir. Medeniyet ilimdir, tekniktir, tecrübedir. Dinimizse buna büyük değer vermiştir. Mesele bir inancın bütünlüğünü koruma meselesidir.
Hoca, biz de Müslümanız. Frenkler almış başını gidiyor. Müslüman ülkelerin halini de görüyorsun. Bu millet nasıl kurtulacak bu izmihlalden?
Bu millet izmihlalden ancak dinine gerçek manada sarılmakla kurtulur reis bey. Allah'ı inkar ederek ilme ulaşamaz. İlmi inkar ederek de Allah'a ulaşamaz. Allah'ını da ahlakını bilmeyen de ancak
İçerideki hoca efendileri şapka yüzünden süründüren şu kel reis var ya, bundan bir sene önce şapka giyiyor diye şu merdivenlerden bir gazeteci genci tekme tokat yuvarlamıştı.
yeryüzünde mevcut sefalet gözle bakarsak isabet eder. Kimse işin kullar arasında değil.
Hale bak!
Hoca, başındaki sarık da çaput, şu şapka da. Onu çıkarıp bunu giysen ne olur?
Reis Bey, arkanızdaki bayrak da çaput, İngiliz bayrağı da çaput. Bunu çıkarıp onu assanız ne olur?